Merhabalar. İşitme yetersizliği sadece duymayı değil, konuşma sesi gelişimini de etkileyebilir. Bugün bu konuda önemli bilgiler paylaşacağım. İşitme yetersizliği olan bireylerde konuşma sesi bozukluğu, seslerin doğru şekilde algılanamaması ve ifade edilmemesiyle ortaya çıkabilir. İşte bu durumun temel nedenleri ve etkileri nelerdir? Bunları konuşacağız. İşitme yetersizliği seslerin frekanslarını veya şiddetlerini tam olarak algılamayı zorlaştırır. Bu da konuşma sırasında bazı seslerin yanlış üretilmesine neden olabilir. Örneğin s veya z gibi ince seslerin algılanamaması bu seslerin konuşmada eksik veya yanlış kullanılmasına yol açabilir. İşitme yetersizliği konuşmanın ritmini ve akıcılığını etkileyebilir. Bu da kelimelerin anlaşılmasını zorlaştırabilir. İşitme yetersizliği erken dönemde fark edilmezse çocuklarda dil gelişimi gecikebilir ve kelime haznesi sınırlı kalabilir. Konuşma sesi bozukluğu bireyin kendi ifade etmesini zorlaştırabilir ve sosyal hayatta iletişim sorunlarına yol açabilir. Erken tanı ve konuşma terapisi işitme yetersizliğine bağlı konuşma sesi bozukluklarının önlenmesinde büyük önem taşır. Daha fazla bilgi ve destek için bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Görüşmek üzere.